Merhaba sevgili RadyoKalender dinleyicileri. Yeni bir Doktordan Al Haberi programı ile karşınızdayım. Efendim, umarım her şey gönlünüzcedir. Bugün çok değerli bir konuğum var. Sevgili Doktor Hamit Güçlüer. Kendisi Eskişehir Bilecik Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Türk Tabipler Birliği Büyük Kongre Delege Üyesi. Kendisiyle bugün Türk Tabipler Birliği'nin ve ona bağlı tabip odalarını konuşacağız ama önce kendisini kısaca tanıyalım isterseniz. Evet Sayın Güçlüer, kendinizi nasıl tanıtırsınız?
Sevgili Akif merhaba. Uzun yıllar birlikte çalışma arkadaşı olarak Anadolu Üniversitesi Hastanesi'nde ve gerek Eskişehir Bilecik Tabip Odası'nda beraber yol yürüdüğümüz mücadele arkadaşı olarak seninle bu programı yapmak benim için büyük bir memnuniyet ifade ediyor. Bizi dinleyenleri de saygı ve sevgiyle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ben 1989 Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Tüm eğitim hayatım ve mecbur hizmet ve askerlik dışındaki tüm görev çalışma hayatım Eskişehir'de geçti. Birinci basamak sağlık ocaklarında çalıştıktan sonra yaklaşık 17 yıl Anadolu Üniversitesi Hastanesi veya Eskişehirlerin bildiği adıyla Mavi Hastane'de çalıştım. Yaklaşık 2 yıl önce emekli oldum. Halen özel bir şirkette iş yeri hekimliği yapıyorum. Bu uzun süreçte Eskişehir Bilecik Tıp Odası'na mezuniyetten hemen sonra kaydolmakla beraber komisyonlarda yönetim kurulu üyeliği, genel sekreterlik ve Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı olmak üzere Tabip Odası'nın tüm kademelerinde görev aldım. Halen de yönetim kurulu başkanı olarak bu göreve devam ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Gayet de güzel yürütüyorsunuz görevinizi. Yakında devredeceksiniz bildiğim kadarıyla. Ama o zamana kadar başarıyla götüreceğinden bir kuşkum yok. Evet, bugünkü konumuz Türk Tabipler Birliği. Aslında Türk Tabipler Birliği tabii hekimlerin bir meslek örgütü. Hatta hekimler onu çatı örgütü olarak tanımlarlar. Ama yani gerek kamuoyunda gerek hekimler tarafından da bir meslek odasından daha fazlaymış gibi bir algı da var. Yani size göre Türk Tabipler Birliği nedir aslında?
Akif, şimdi Türk Tabipleri Birliği Türkiye'deki hekimlerin örgütlü sesidir. Anayasal güvence altına alınmış 6023 sayılı yasayla korunmuş kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütü. Ülkedeki hekimlerin yaklaşık %80'i Türk Tabipleri Birliği üyesi.
Türk Tabipleri Birliği veya kısaca TTB olarak ifade ettiğimiz örgütümüz herkesin hak ettiği sağlık hizmetini en nitelikli biçimde almasının, hekimliğin doğru uygulanmasının güvencesi öncelikle. Tabii Türk Tabipleri Birliği Türk halkının sağlığını korumak, geliştirmek, herkesin kolayca ulaşabileceği nitelikli bir sağlık hizmeti ve uygun maliyetli bir sağlık hizmeti, daha doğrusu ücretsiz bir sağlık hizmeti alması için çalışmak, meslek ahlakını en iyi şekilde korumak, tıp eğitimi her alanında söz söylemek, hekimliğin meslek çıkarlarını her platformda dile getirmek, mesleğin üyelerinin maddi manevi haklarını korumak için kurulmuş bir meslek örgütü.
Hı hı.
Türk Tabipleri Birliği tabii meslek disiplini sağlarken hasta yakınmalarını araştırmak, hekimlerin özel çalışma koşullarını belirlemek gibi konularda da çalışmakta. Bu tabip odalarında öncelikle altyapıdan başlayan komisyonlarımız aktif olarak çalışır. Pek çok komisyonumuz var. Pratisyen hekimlik kolu, özel hekimlik kolu, insan hakları ve hukuk kolu, iş yeri hekimliği kolu, çevre sağlığı kolu gibi komisyonlarımız var. Buradaki meslektaşlarımız, arkadaşlarımız komisyonlarda hem yerel hem de ulusal sağlık politikalarına katkı sunacak çalışmalarda bulunur. Yerelde kendi sorunlarını dile getirip bunu ulusal boyutta dillendirmeye çalışırlar. Türk Tabipleri Birliği'ne üyelik serbest çalışan hekimler için zorunlu olmakla birlikte üyelerinin çoğu yarısı zorunlu olmayan üyelerden oluşmaktadır. Tabip odaları tüm üyelerin bütünlüğü içinde var olan ve gerek toplumsal gerekse sağlık alanındaki mücadelesini tüm üyeleriyle birlikte yürüten bir örgüttür. Tabip odaları ve TTB sadece sağlık ortamının düzenlenmesi, sağlık politikalarının geliştirilmesi için değil, aynı zamanda toplum sağlığı ve onun için şart olan özgürlük, demokrasi, adalet gibi kavramlar için de mücadele etmektedir. Tabii Tabip Odaları, Türk Tabipleri Birliği çatısı içerisinde sağlığın fiziksel, ruhsal, sosyal yönden tam bir iyilik hali olmasını tanımı üzerinden hareket ettiğinde bu konuda söylediği her söz toplumsal bir ifadede yerini bulur. Böyle olunca da tabip odaları sadece hekimlerin mesleksel veya örgütlülüğünün ötesinde kendini diğer örgütlerle beraber toplumsal söz söyleyen bir yapı içerisinde bulur.
Örgütlüğünün ötesinde tabii. Evet. Gayet güzel anlattınız. Yani aslında TTB niye sadece bir meslek örgütü olarak kalamayacağını, kalmaması gerektiğini. Çünkü yani görev tanımı içinde halkın sağlığını korumak varsa her şey bunun içine girer. Yani çevredeki hava kirliliğinin de olması, aynı zamanda canlılara karşı şiddet, insanların sosyoekonomik düzeyleri, uygulanan politikalar falan her şey Türk Tabipler Birliği'nin konusu içine girer. Hatta şöyle bir deneyim yaşamıştık biliyorsunuz, Eskişehir'de Alpu Kömürlü Termik Santrali'ne karşı tabip odamızda çok ciddi bir karşı duruş sergilemişti. Alpu Ovamızın kömürlü termik santralle kirlenmemesine karşı gerek hukuki gerekse toplumsal mücadelede en ön saflarda yer almıştı ve bunu kırmayı başarmıştık. Şimdi aslında bu şeyin de hani Türk Tabipler Birliği'nin web sayfasına girdiğimde de bunu görüyorum. Yani mesela Hatay depremiyle ilgili bir her ay düzenli rapor hazırlıyor Türk Tabipler Birliği. Buradaki sağlık ve yaşam koşullarını anlatan rapor bunlar. Aslında Hatay'daki deprem bölgelerindeki yaşamı merak eden insanlar Türk Tabipler Birliği'nin yayınladığı aylık raporlarla bunu rahatlıkla görebilirler. Orada şunu gösteriyor Türk Tabipler Birliği. Aslında bir yıl neredeyse geçmesine rağmen hala yaşamda bir normalleşme olmadığı gibi şartlar gittikçe de kötüleşiyor. Tabii bunun kamuoyunun gözü önüne tutulması, canlı tutulmasını hiçbir siyasetçi istemez. Bunun yanında mesela Türk Tabipler Birliği'ne en son davadan dolayı biraz sonra geleceğiz ama çok Dünya Tabipler Birliği olsun, çeşitli sivil toplum örgütleri, meslek odaları, sendikaların ciddi desteklerini görüyoruz siyasi partilerinde. Ama siz aynı zamanda tabii meslek örgütüsünüz. Yani tüm üyeleriniz meslek odalarından şikayetçidir biliyorsun. Hangi meslek odasına sorarsan sor, istersen maden mühendisleri odası, istersen inşaat mühendisleri odası. Herkes kendi meslek odasından aman bizim harcımızda her şeyle ilgilenirler, bizle ilgilenmezler der. Sizin üyelerinizden de böyle şikayetler geliyor mu yani? Bu ne yapıyorsunuz bu durumda?
Elbette Akif, üyelerimizin zaman zaman evet Tabip Odası ne yapıyor, Türk Tabipleri Birliği ne yapıyor sorusuna her zaman muhatap kalıyoruz. Tabip Odası üyeleriyle bir bütün, TTB üyeleriyle bir bütün bu politikaları üretirken genelde yerelden başlayan ve tüm üyelerinin dillendirdiği sorunları yukarıya, TTB'ye ileten bir yapı içerisindeyiz. Evet, meslektaşlarımızın böyle serzenişleri olmakta. Yalnız tabii yönetici olarak tabip odasından baktığınızda sorunlarımızın çok büyük olduğunu görüyoruz. Sadece hekimlerin özlük hakları üzerinden olaya yaklaşmanın yeterli olmadığını biliyoruz. Yanımıza gelen arkadaşlarımız Tabip Odaları'nın, Türk Tabipleri Birliği'nin mücadelesi içerisinde gördüğünde kendileri bize hak veriyorlar. Şimdi 2003 yılında Sağlıklı Dönüşüm Programı adını verdiğimiz bir programla Türkiye sağlık ortamı tümden değiştirildi. Özelleştirmeci, piyasacı, sağlık politikalarının hakim olduğu, gerek hekimler gerek sağlık çalışanlarının gerekse toplum sağlığı üzerinde yarattığı çok ciddi bir tahribatın oluştuğu ve bu son 20 yıllık süreç içerisinde artık bu sağlık politikasının iflas ettiği bir döneme geldik. Bu özelleştirmeci ve piyasacı sağlık politikaları ile halkın sağlık hakkı önemli ölçüde elinden alındı. Birçok devlet hastanesi kapatılırken kamu sağlık hizmeti şirketleştirilmiş şehir hastanelerine bırakıldı. Yok sayılan birinci basamak sağlık hizmetleri topluma nasıl olumsuz yansıdığını pandemi sürecinde gördük. Onların işlevsizleştirildiği bir dönem yaşadık. Sözün özü iktidar yani 20 yılda bu sağlık politikasının iflas ettiğini yaşadık. Bu sağlık...
Tabii bu hekimler üzerinde de ciddi baskı yarattı.
Tabii, tabii.
Yani mobbing, aşırı çalışma şartları, uykusuzluk, hekimler yani mesela son zamanlarda Türk Tabipler Birliği'nden çok fazla şey olduğu da söyleniyor değil mi? Yani hani belge, yurt dışına çıkış için bir belge alındı, bunun arttığını da biliyoruz.
Tabii, tabii.
Bunun da bu sağlıkta dönüşüm politikalarının bir getirisi mi acaba?
Ya tabii bu sağlık politikalarıyla halk sağlığı yok sayılırken sağlık çalışanların hakları da giderek geriletildi. Ya uzun saatler kesintisiz fazla çalışma, sık nöbet tutma, yoğun iş yükü, şiddete maruz kalma sağlık ortamlarının olağan hallerine dönüştü. Sağlık 24 saat yaşayan, nöbetlerle devam eden zor bir süreç olduğunu hekimler bilirler, sağlık emekçileri bilirler. Yalnız bu sağlıkta dönüşüm programıyla bunlar artık büyük bir yük olarak sağlık çalışanların üzerine dönüştü. Kamunun yanı sıra özel hastanelerde yoğun, yoğun emek harcayan meslektaşlarımız emekleri sömürülmekte. Şirket kurdurularak ciro baskısı gibi ticari zorlamalarla meslek onuruna yakışmayan uygulamalarla karşılaşmaktalar. Sorunlarımız yalnızca çalışma saatleri, çalışma alanları, ödemelerle sınırlı kalmamakta. Mesleğimiz hani güvencesizliğin en yaygın olduğu iş kollarından birine dönüştü.
Evet.
Uzun zamandır çalışma koşulları, ücretlendirme, özlük hakları konusunda dillendirilen bu sorunlara yanıtsızlık, yani iktidarın, Sağlık Bakanlığı'nın yanıtsızlığı, emeklilik, istifa, hekim göçü, tükenmişlik, hastalık, intihar, hekime yönelik şiddetle sonuçlanmakta.
Şiddet, değil mi?
Tüm bunların yansıması olarak son dönem artık hekimler ciddi bir tükenmişlik içinde istifa ederek veya iyi hal belgesi olarak senin de dediğin gibi artık başka yerde, ülkesinin dışarısında hekimlik yapma yoluna gitmekte.
Evet, evet.
Tabii bizim bu konuda önceliğimiz meslektaşlarımız. O yüzden bu piyasacı sağlık politikaları hızla durdurulmalı ve toplumcu bir anlayışla yeniden inşa edilmesi gerektiğini her alanda söylüyoruz.
Harika. Evet, çok doğru. Yani <clears throat> hekimler artık hakikaten tükenmişlik sınırında. O nedenle başka çareler arıyorlar. Halbuki hepsi orta ölçekli diyelim ailelerin çocukları bin bir emekle yetiştirilmiş. Çok ciddi paralar harcanmış bu çocukların hepsine. Ama sonuçta bu çocukları yetiştirip sonuçta gerçekten de iyi olanları yurt dışında birçok ülkede, özellikle Avrupa ülkelerinde kapış kapış çocukları bekliyorlar. Yani yazık günah, bu çocukların kaybedilmesi hem ülkemiz için hem de bizim için çok büyük bir şey kötü.
Şöyle bir ekleme yapayım Akif. Şimdi kamuoyu gözünde hekimlerin algısı. Bunu özellikle son pandemi döneminde ve deprem yaşadığımız 6 Şubat'taki depremde görmekteyiz. TTB'nin tabip odalarının algısının çok olumlu olduğunu, toplumun büyük bir güven duyduğunu görüyoruz. Neden? Covid döneminde saklanan pek çok Sağlık Bakanlığı'nın sakladığı bilgileri TTB üzerinden toplumla paylaşmanın verdiği güven duygusu ve TTB'nin Covid dönemindeki salgını yönetme anlayışındaki gerçekler, doğruluk, bilimsellik bu güveni çok daha fazla arttırmakta.
Paylaştı, evet. Tabii o zaman en güvenilir kurum seçilmişti hatta Türk Tabipler Birliği ve şeyler Dünya Tabipler Birliği ya da değişik ülkelerden bilgileri Türk Tabipler Birliği'nden talep ediyordu.
Evet, evet.
Sağlık Bakanlığı'nın verilerine güvenmediği için.
Evet, 6 Şubat depreminde de gördüğün gibi daha ilk günden Türk Tabipleri Birliği Tabip Odaları'nın gönüllüleri orada bulundu.
Hı hı. Organizasyonu, evet.
Orayı organize etti, örgütledi. Pek çok destek, dayanışma içerisinde bu süreci yürüttü.
Evet,
Ama yine de senin söylediğin gibi 10 aylık süreçte geldiğimiz noktada ilk günden farklı bir olmayan deprem bölgesinin olduğunu görüyoruz.
evet, evet.
Bu konuda
Ama da Türk Tabipler Birliği'nin oradaki katkıları çok önemliydi. Tüm dünyada takdirini kazanan bir örgütlenmeye sahip. Aslında bu örgütlenmenin nedeni de bu ülkede yetişen hekimlerin vicdanı gerçekten. Binlerce hekim Türk Tabipler Birliği'ne başvurarak orada görev almak istediklerini, organizasyona katılacaklarını söylemişlerdi. Bunu birebir yaşayan kişi olarak da rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, tabii.
Meslektaşlarımıza bu konuda çok teşekkür ettiğimizi buradan bir kez daha ifade ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. Şimdi süremiz de fazla kalmadı ama şu şeye bir geleceğim ben. Hani çalışma alanı de güzel güzel anlattın ama son olarak da 30 Kasım'da 30 Kasım 2023'te Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi bir yargılaması oldu. Bunun sonucu da mahkeme görevden alınmasına karar verdi. Bu konuda yani hukuki bir gerekçe neydi? Normal mi? Yani bu bildiğim kadarıyla bu durum Türk Tabipler Birliği tarihinde de ilk değil. İlk kez de görevden alınmıyor ama bu seferki daha sanki biraz farklı mıydı? Hukuksuz bir gerekçe mi vardı? Ne oldu 30 Kasım'da?
Akif, şimdi 30 Kasım 2023 tarihinde görülen davamız hekimlerin bilimsel etik ve özerkliğini ve örgütlenme özgürlüğünü yok sayan, hukuksal zeminden yoksun, kabul edilemez siyasi bir kararla sonuçlandı. Bu tabii daha önce de biz ifade ettik açıklamalarımızda. Türk demokrasi tarihi, hukuk tarihi açısından bir kara leke olarak geçecek bir dava süreci yaşadık.
Evet.
Biz 7 davayı bir bütün olarak 7 duruşmasında evet hepsini izledik.
1,5 yıldır sürüyor aslında, değil mi? Ya yaklaşık 1,5 yıldır sürüyor, evet.
Burada tabii ki duruşmaların hiçbirinde ne bizi ne kamuoyunu ikna edebilecek bir görüş ya da kanıt ortaya konulmadı. Sorularımızın hiçbirine yanıt verilmedi. Bu anayasadan gücünü alan 70 yıllık meslek örgütümüzü son dönemde sıkça vurulan yargı eliyle etkisizleştirme ve suçlu gösterme çabaları üzerinden bir davaydı ve bunu kabul etmediğimizi her alanda söyledik.
Evet.
Amaç dışı faaliyet yürütmekle suçlanan TTB Merkez Konseyi tüm politikaları açık, şeffaf. Herkes bunu görebilir. Tek derdimiz hekimlik değerlerine uymak ve bu değerlerin zarar görmemesidir. Türk Tabipleri Birliği hiçbir baskıya boyun eğmediği gibi bu süreçte gelecekte de eğmeyecektir. Biz de TTB ve geleceğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Harika. Yani Türk Tabipler Birliği'nin zaten daha önceki 1980'lerde, belki daha öncesinde de çeşitli şekillerde bir yönetim kurulunun görevden alınmasıyla ilgili davaları olmuştu. Her defasında Türk Tabipler Birliği yeniden ayağa kalktı. Yeniden en güçlü örgütü ve hiçbir zaman da hükümetin istediği o politikaları uygulayan, korporatif ilişki kuran bir örgüt olmadı, olamadı. Çünkü temeli halk sağlığını korumak, öncelemek ve meslektaşların çıkarlarını korumaktı. O yüzden de sanıyorum o tarihten bu yana belki 5-6 kere daha Gezi döneminde mesela, değil mi? Yani hani Gezi döneminde de Türk Tabipler Birliği, yani keza bundan 3 yıl önce gene savaş bir halk sağlığı sorunudur gerekçesiyle Türk Tabipler Merkez Konseyleri sabahın 5'inde evleri basarak gözaltına alındı gene.
Evet.
Ters kelepçe uygulanan bir değerli büyüğümüz oldu. Fakat oradan da Türk Tabipler Birliği gene alnı ak şekilde çıktı ve bugün hala görevinin başındadır. Bundan da Türk Tabipler Birliği'nin gururla başı dik olarak da çıkacağını biliyoruz. Çünkü haklı. Yani haklı hem de güçlü bir örgüt olduğu için Türk Tabipler Birliği daima var olacaktır. Peki bu siyaset sürecek belli ki Türk Tabipler Birliği'ne karşı. Hani gelecekte buna karşı neler yapmayı planlıyor Türk Tabipler Birliği? Nasıl bir tavır almasını bekleyeceğiz Türk Tabipler Birliği'nin? Meslektaşlarımız da merak ediyordur.
Şimdi Akif, senin de dediğin gibi Türk Tabipleri Birliği'nin Merkez Konseyi'nin bu şekilde görevden alınması kararı yalnız TTB değil, şu an için ülkemizin demokratik örgütlerinin demokrasi mücadelesinde hedef almakta.
Evet.
Türk Tabipleri Birliği'nin bahsettiğin gibi bundan önceki görevden alma davaları da var. İdama karşı duruşu, ölüm oruçlarındaki hekim tutumu konusundaki düşüncelerini açıklaması, Gezi olaylarındaki polisin şiddeti ve
Evet. Hı hı. Biber gazına karşı değil mi?
biber gazına karşı yaptığımız açıklamalar ve en son olarak da geldiğimiz noktada amaç dışı faaliyet olmakla bir ifade edilen bu durum aslında Türk Tabipleri Birliği'nin sağlık hakkı, yaşam hakkı, toplum sağlığı açısından yaptığı ifadelerin davaya dönüştürülmüş hali iktidarın, biraz evvel de söyledim, yani TTB'nin susturulmasına yönelik veya TTB'nin iktidara karşı olan konumunu geri adım atmasına yönelik davalar, ama TTB bu süreçte kendisi için yol gösterici olan bir mirası var, bir hekimlik mirası var TTB'nin.
Evet. Evet. Üyeleriyle birlikte.
İktidarların hoşuna gitmese de bilimsel ve toplumsal yaklaşımdan asla vazgeçmeyecek TTB.
Evet. Çok teşekkür ederim. Zaten bu hukuki olmayan davada bugüne kadar ister TTB'yi sevsin, ister sevmesin. Önemli olan burada sevip sevmemek değil, hukuksuz bu davanın karşısında durmak. Çünkü bugün Türk Tabipler Birliği'ne yapılan yarın başka bir örgüte, kişiye, partilere, sendikalara da yapılabilir, uygulanabilir hale gelir bu hukuksuzluk. Önce bu hukuksuzluğun önünde durmak lazım diye düşünüyorum ben de. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi oldu. Son olarak Bizi dinleyenlere ve meslektaşlarımıza bir mesajınız olur mu?
Elbette. 2023 Şubat ayında başlayan depremle birlikte Türkiye'nin yaşadığı bu süreçte dünyada da zor bir yıl olarak hafızamızda kalacak. Tabii ki bu süreçte hani sağlıkta özelleştirmeci, piyasacı yaklaşımların durduğu, sağlık hizmetlerinin kamusal bir yapıya büründüğü, şiddetin önlendiği, güvenli çalışma ortamlarının sağlandığı, şiddeti kışkırtan söylemlerin son bulduğu, emeğimizin karşılığını bulduğu, emekliliğimize yansıyan ücretleri alabildiğimiz, koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirildiği, katkı katılım paylarının alınmadığı, son verildiği, 5 dakikalık bir randevulara son verildiği bir yeni yıl beklerken, bütün bunları toplum sağlığı ve meslektaşlarımız için talep ederken, meslektaşlarımızın haklarıyla birlikte hekimlik değerlerinde ödün vermeden halkın sağlık hakkını koruma mücadelemizi 2024 yılında da sürdüreceğiz. Tabii bunun sözünü verirken Türkiye'nin ve tüm meslektaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı ve mutlu bir Türkiye diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi oldu. Evet sevgili RadyoKalender dinleyicileri, 2023 yılının son Doktordan Al Haberi programı ile karşınızdaydık. Sevgili konuğum Hamit Güçlüer'le birlikte. Umarım bugünkü programımızdan da faydalanırsınız. 2023 yılının yaşadığımız sıkıntılarını 2024 yılında görmemek dileğiyle, daha güzel bir dünyaya gözlerimizi açmak dileğiyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağlık, dostluk ve sevgiyle kalın. 2024 yılında görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.